Part 2 geldi. Evet, geldi. Şimdi ben en son, evet, her şeyi göstermiştim. Şimdi birkaç bir şey açacağım diyorum. Arkadaşlar, ben bunu kayıt yapıyorum zannedip açtım. Aa, yok. Ben bunu sanırım part 1'de açmıştım ama yine böyle göstereyim. Çok beğendim bunu. Aa, yok, bunu part 2 yanlışlıkla çekememiştim o yüzden. Neyse, bu şekilde bayıldım bunun rengine. Acayip güzel. Bunu kesin kullanacağım yani. Bu şekilde çok iyi. Neyse, şimdi bu şekilde pastelin bunu bu adı ne? Ay, mix match şeyini, highlighter ve blush'ını açacağız. Şimdi bu şekilde. Bunu inşallah açarım. Açarım. Türkçem de ara sıra gidiyor bu arada. Şu açamıyorum bunu ya. Tırnaklarım yüzünden. Tırnak pek bu duruma bir dahil olmuyor ama. Tırnak değil de bir şey diyeceğim. Sizin şunları bu kadar zor yapmanız çok mu işe yarıyor acaba? Yani düşünün yani. Bunu bir insan açıyor. Mesela bir çocuk annesinin makyaj malzemelerini açıyor da. Bu benim annemin değil ama. Oy, en rahatladığım yer, en rahatladığım yer. Oh, tamam, çok rahatladım şu an. Hayır, böyle olmuyor. Ben bunu havli bir şekilde, evet, böyle. Bu annemin olduğu için bunun rengi daha şeymiş. Bunu ara sıra ben de kullanırım ama. Bu çok güzel arkadaşlar, bakın. Çok güzel. Ama benim var. Ben kendiminkini kullanırım. Şimdi bunu benim olduğu için bunu ben açacağım. Ay, yanlış yeri mi söktüm ben? Neyse. Neyse. Şunu da sökelim. Arkasında bir iz kalmaz inşallah. Yanlışlıkla bir iz bırakmam. Aa, zıt diye ses çıktı. Ay, sıfırdan şu an bir tane daha oldu bundan. Evet, şu an tertemiz. Tertemiz ve çok güzel. Kapatalım. Kapanatalım. Neyse. Son olarak şu Dove şeyimi açacağım, sabunumu. Bunu internette gördüğüme göre kokusu çok güzel diyorlar. Buradan pink. Aa, pembesini almışım. Buradan mı açılıyor? Evet, buradan açılıyormuş. Ay. Çok güzel arkadaşlar. Oh, mis gibi kokuyor. Böyle. Beauty Cream Bar. Aa, bu sabun değilmiş sanırım. Yo, bu sabun. Bu şekilde. Ses de çıkıyor bundan. Bu şekilde. Bu arada arkada kardeşim falan ağlıyor. Neyse arkadaşlar.
Bunu bu şekilde koyalım. Böyle. Evet arkadaşlar, videom. Aa dur, bir tane daha vardı. Bunu ben böyle açmışım. Ay, kapağını açtım. Neyse. Bunu telefonuma aldım. Böyle çok güzel. Hem elime de tam böyle uyuyor. Böyle bu şekilde sanırım bunu, bu stick'i bunun telefonun arkasına yapıştıracağız. Bilmiyorum nasıl olduğunu babama yap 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 aman göstereceğim bu şekilde. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Aa, şunları da göstereyim. Evet arkadaşlar, toplam bir sürü, bakın fişe baksanıza. Bir sürü ürün yazıyor. Ve hepsi çok pahalı ve kaç lira harcamışız bakalım. Toplam kaç liradır acabası? Yani saat bakayım. Of. Oo. Neyse, parayı söylemeyeceğim. Siz tahmin edin. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bana like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.